Orkun Hocam, kamburu çıkmak ne demek? Tam olarak tehlikeleri neler ve kamburun çıktığı nasıl anlaşılır?
Kambur tabii ki omurganın her bölgesinde olabilecek bir şey ama boyun ve sırt bölgesinde daha fazla olmakta. Bizim durduramayacağımız iki tane şey var. Bir, zamanı durduramıyoruz. İki, yer çekimini kapatamıyoruz. Zaman ilerledikçe hem kemiklerde hem kaslarda erimeler oluyor. Yer çekimi de bizi sürekli öne çekiyor. Bir yere kadar karşı koyuyoruz ama bir yerden sonra yorulup yer çekimine kendimizi bırakıyoruz. Bu da omurganın balık oltası gibi öne doğru eğilmesine sebep oluyor. Herkes kamburum veya boynumda düzleşme var diye geliyor. Eğer ki siz dik durmak istediğinizde, eğer bunu düzeltebiliyorsanız, dik durabiliyorsanız bu kalıcı bir kamburluk veya boyun düzleşmesi olarak algılanmamalı. Bizim asıl tedavi edeceğimiz kamburlar hasta istese de kendini geriye alamadığı, öne eğik kaldığı kamburlar. Tehlikeleri fazladır çünkü kamburluk omurga ameliyatları arasında en komplike ameliyatlardan biridir. Omurganın dengesini tekrar sağlamanız gerekir. Bir insan yandan durduğu zaman kafasından aşağı çekilen çizginin kalça başlarını geçmemesi gerekir. Eğer çizgi kalça başlarından daha öne düşüyorsa bu hastanın omurga dengesi yoktur. Kamburlukla ilgili ameliyatlar gerekebilir. Öne doğru bu denge bozulduğu zaman artık tüm omurgada ilerleyici bir yıpranma olacaktır. Boyun, sırt, bel hepsini etkileyecektir. Fıtıklar, kanal daralmaları, kireçlenmeler, bel kaymaları, daha ileri yaşlarda durup dururken omurganın kırılması gibi problemler meydana gelebilir.